Gel Trabzon'a sen de gel Elif.
Tabii. Hemen.
O zaman ne artistleniyor?
Siz gelin.
Sen
Yani 5 kişi İstanbul'a gelsin seni görmeye.
<laughs> Ne güzel işte.
Ay, vay anasını. Sen kendini zannediyorsun.
Efendim Beko.
Elif'in sürekli Trabzon'da olduğu senaryoyu düşünüyorum.
Tövbe de.
Yok lan sarardı ya.
Niye? Tabii ki sarardı. Benden bahsediyoruz.
<laughs> Mütevazilikte Elif gibi olun.
Mesela şu anda vazgeçiyorum dediğimden anladın mı ya? <laughs>
<laughs>
Uf, Dust'ı aratıyoruz ya.
Ne arataydım?
Abi Dust nedir?
Inferno mu?
Ben sevmiyorum bu haritayı ya.
Ne aratayım?
Bilmiyorum ben Dust 2'yi.
Ne istiyorsun?
Beko alışık değil Dust'a. Oynayamaz, anladın mı?
Oğlum ben daha çok böyle Mirage falan.
Office.
Office falan.
<laughs>
Office bayağı sarar. Küçükken çok oynardım.
Ya bireyci açtığımda diyorsun taktik maktik yapamam. Niye bireyci açtın?
Cidden öyle mi dedi?
Oğlum ben sana taktik yapacağım demedim ki.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, cidden öyle mi dedi?
Ya
Elif sen de vardın.
Hatırlamıyorum. Inferno'ya ne diyorsun peki?
buradan anla işte ne kadar beni takmadığını.
Hayır, Inferno'yu nasıl bir bahane buluyorsun?
Abi kadınlar böyledir. Fazla değer vermeyeceksin.
Ya ne alaka?
Verince böyle oluyor işte.
Ya sen mi veriyorsun değer bana Allah aşkına?
Verince böyle oluyor işte.
Benle en çok dalga geçen insan mı değer veriyor bana?
İnsan sevdiğiyle dalga geçermiş. Ya.
O bir yalan bence.
Kasap sevdiği döşü yerden yere vurur. Anladın?
Ya Allah. Bende <clears throat> ping var.
<laughs> Boğazını niye temizledin bunu söylemek için.
Boğazında da var herhalde.
<laughs>
Arkamdan gelsin birisi. Enayi AWP'si
Ben ben.
Arkanda.
olacak birazdan.
Ben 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 ben.
Enayi AWP'si olacak.
Çok iyisin. Ben pingimle vuramadım Beko.
Beko ne yapıyorsun kardeşim?
Harikasın.
Ace'imi sal! Reload atmayacağım. 2 mermi 2 kill. Bomba bende. Bir mermi.
Beko geliyorum. Midden ilerliyorum. Bak bak.
Adama söyle.
O adam acı acı
Helal be.
Bak. Bak reload atıyorum bak.
acı. Hadi bak. <laughs>
Bizim damage'larımız niye birbirine çok yakın?
Abi ne...
Değil mi? 758 480.
Hayır, ben Beko'yla kendime diyorum.
Beko dedi zaten. Sen kendini ne hakla oraya sokuyorsun?
Sana mı dedim ya?
Beko'yu duymadım.
Kendini zorla kendini zorla dahil etti adama bak ya.
Beko'yu duymadım.
Short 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 yakın, short yakın. Evet, top mid yok.
Bir tane var, bir tane var, bir tane var Elif.
Yardım Elif ya.
Arkanıza bakın.
Bir tanesi long'da.
Bir tane top mid çıkacak.
Oy.
<laughs>
Lan ne yakaladım onları ama.
Ne oyuncusun lan sen?
Lan.
Bura sen lower'daydı ya, ben sandım lower'da kimse yok ve bıçakla geliyorum yanına.
Lan sen yok musun sen?
<laughs> Bir baktı adamla göz göze geldim.
<laughs>
Sonra sen şlak diye kafasını yerdin.
Sıçlak.
<laughs> Ne güzel yardın ya kafayı şlak.
Şılak.
Ben ne long gidelim ya.
Gitmeyedin keşke lan.
Oş!
Allah.
Ulan bombayı attım tam <laughs> silah çekerken. <clears throat>
Arkadaşlar long'da bir kişi var ve vuramıyorum biliyor musunuz?
Elif boş ver. 3 tane adam da midde bir kişiyi vuramadılar biliyor musun?
<laughs> Sus.
<laughs>
Sus.
Bitti mi o oyun?
Ya.
Üstüne sen mi vardın Bura?
<laughs> Yo. Ben longa git flash atarım.
<laughs> Niye gülüp duruyorsun ya?
Geldi geldi arabada.
Geldi geldi ve <laughs>
<laughs>
Bir yanda Rus oldum be kardeşciğim.
Geldi.
geldi orada vur onu.
<laughs>